Merhaba, selam. Yeniden tanışmaya ne dersiniz? Yeni bir başlangıçta, yeni bir oluşumda yaptıklarımızı, kendimizi anlatalım istedik. Bir yola başladık. Bu yola sizlerle birlikte çıktık. Bu yola çıkıştan öncesi merak edilen çok soruları cevaplamak istiyoruz. Öncelikle Macide Zühre Ağırbaş. Bu yola çok eski yıllarda çıkmış bulunuyorum. 1992, 94, 96 yıllarında Doktor Şeniz Erçağlar ile Esma yolculuğuna başladık ve yolumuz Mustafa Varlı ile kesişti. Esma derslerini Mustafa Varlı'dan aldık. Esmaları onun ilmiyle tanıdık ve ben de ondan öğrendiğim şekilde sizlere aktarıyorum. Bu arada ilk öğretmenim Doktor Şeniz Erçağlar'ı birkaç gün önce kaybettik. Rahmetle anıyorum. Hayatımda önemli bir dönüm noktasıdır kendisi. Bu yola çıkmamda bana vesile olmuştur, yol göstermiştir ve Mustafa Varlı ile tanıştırmıştır. Ondan ders almama vesile olmuştur. Rahmetle anıyorum. Mustafa Varlı ile çıktığımız bu yol biraz uzun sürdü. Bizim için bir 5-6 yıl belki sürdü. O dönemde sadece esma eğitimlerine devam ederken daha sonraki ileriki yıllarda merakımız arttı. Kuantuma ilgi duymaya başladık. Meleklerle çalışmalara başladık. Özellikle Beki İkala ile, o da rahmetli oldu biliyorsunuz, melekler çalıştık. Bu çalışmaların bize ne getireceğini belki o dönemlerde anlamadık ama bizi buraya taşımakta önemli rol oynamıştır Esmalardan sonra. Ve daha sonra Şanal Günseli ile yollarımız kesişti ve kuantum derslerini kendisinden seminerler halinde aldık. İzmir'deki seminerlerine, kitaplarına ve onun sosyal alanda, basında yaptığı tüm açıklamaları takip ederek birebir de tanışma fırsatımız olmuştu İzmir Fuarı'nda. Verdiği Rüyalar Elif'ten Vav'a Yolculuk adlı bir çalışmayı birlikte gerçekleştirdik. Verdiği seminerlerden devamı gelmedi ama biz o seminerin faydasını bugünlerde yıllar sonra belki önümüze çıktığı işaretlerden anlıyoruz. İyi ki o dersleri o tarihlerde almışız. En son eğitimim Hale Özen'le Witchcraft. Diyeceksiniz ki ne alakası var? Ama biz her şeyi öğrenmeye, Allah'ın verdiği her bilgiyi, her ilme erişebildiğimiz her alanda öğrenmeye taliptik. Ve Hale Özen benim de hayatımda yine önemli rollerden biridir. Onun dersinden sonra sosyal medyada Bir sayfa açıp bildiklerimi aktarmaya niyet ettim. Önce kendime notlar halinde paylaştığım bir sayfaydı. Sonra sizlerle büyüdü. Öğrendiğim, bildiğim her şeyi orada paylaşmaya başladım. Bunun arkasından sizin sorularınız geldi. Hocam bize de öğretir misiniz? Sonra derslerimiz başladı. Sonra birebir yardımlar istendi. Yıldızname ile başladık. Yıldızname nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum size. Astrolojinin temelidir. Astrolojide doğum tarihi ile yola çıkılır ama yıldıznamede anne adı ve kişinin adıyla özel bir hesaplama sistemiyle bütün haritanızı ortaya döker. Doğumdan ölüme kadar hayatınızda önemli rolleri size anlatır. Örneğin evlilikleriniz, ilişkileriniz, işleriniz, kayıplarınız, iflaslarınız, kazançlarınız, şanslı zamanlarınız, para kazanma dönemleriniz ya da önlem almanız gereken konularda size uyarı verir. Eğer onun gösterdiği rehberliği hakikaten alırsanız ve hayatınıza uygularsanız hayatınız kolay hale gelir. Rehberlik edinmiş, rehberlik danışmanlık almış olursunuz ve hayatınızın engebeli yollarında kendinize patika yollar açarsınız. Öğrencilerime öğrettiğim, esmalarla da ilgili öğrettiğim en güzel çalışmalardan bir tanesi, herkes otobanda gitmek zorunda değil. Herkes hızlı gitmek zorunda değil. Ama patika yollarınızı açarsanız oradan hayata çok başka bir yol çizer ve kendinize kolaylıklar sağlarsınız. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Deneyimleyen arkadaşlar, danışmanlık alan, yıldıznamesine baktıran arkadaşlar bunun böyle olduğunu zaman içerisinde görüp evet ya siz söylemiştiniz, bakın ben bu konuda şöyle bir tedbir almıştım. Buradaki virajım değişti, yolum güzelleşti gibi bize geri dönüşleri, olumlu geri dönüşleri oluyor. Başka neler yapıyoruz? Esma dersleri veriyoruz. Esma derslerinin en önemli kısmı isim esmaları. Hayata geldiğimizde, dünyaya geldiğimizde kulağımıza dünya nimetinden ilk olarak frekans olarak, ses olarak isimlerimiz okunur. Aslında bu kulağımıza okunan isimlerimiz bizim hayatımızda bizi kodlar. O kadar önemlidir ki isim esmasıyla çok güzel bir isim koyduğunuzu düşünürsünüz ama onun isim esması çok başka bir şeydir. Ya kahhardır ya dardır, bir türlü içinden çıkamadığınız, anlamlandıramadığınız sıkıntılar zinciri yaşarsınız. Örneğin Serap adı ne kadar güzel bir isim. Birçok insan evladına çok severek koyar. Ama isim esması ya kahhardır.
Hayatı kahırla geçer, sıkıntıyla geçer. O kadar önemlidir ki biz esma derslerimizin hayatımıza etkilerini konuşuruz. Örneğin, örnek veriyorum. Allah 99 ismi kendisinin zatında olan, sıfatında olan isimleri insanların hayatına nüfuz ettirmiştir. Der ki ruhundan üflemiştir insanları yaratırken. Bu ne demek? Bu o özelliklerin sizde de olması demek. Ya Vedud ile seversiniz, ya Basir ile görürsünüz, ya Semi ile işitirsiniz, ya Cemal ile sevimli olursunuz, ya Celal ile öfkenizi belirtirsiniz. Hani Allah tektir ya, en büyük şeyimiz budur. Ama her birimiz de insan olarak tekiz, parmak izlerimiz her biri birbirinden ayrıdır. İkiz bile olsanız parmak izlerinizden ayrılırsınız. O yüzden insanların tekliğini de Allah kendisinden her şeyi insana vermiştir. Bunun farkına vardığınızda ve hayata geçirdiğinizde isim esmanızın karşıt esmasıyla çalıştığınızda hayatta yapamayacağınız, başaramayacağınız işler olduğunu derslerimizde anlatıyoruz. İsim esması nasıl hesaplanır, ebced değerleri nedir, nasıl bulunur, bu çalışmayla nasıl yol alınır, bunların hepsini ayrı ayrı tek tek öğretiyoruz. Peki bunun dışında artı olarak ne yapıyoruz? Bunun dışında yaptığımız vefk çalışmalarımız var. Yıldıznamenizde gördüğümüz sıkıntılar üzerine, özellikle sıkıntılar varsa o sıkıntıların çözülmesiyle ilgili esmaların vefklerini, nedir vefk? Ebced değerlerinin özel hazırlanıp kareler halinde yazılma şekli, bir şablon gibi düşünün, bir kodlama gibi düşünün. Bilgisayarda da böyle değil midir? Programlarda bir kodlama vardır. Siz bu kodlamayı, frekansını hayata geçirdiğinizde padişahların geçmişte gömleklerine savaşları kazanmak için yazdıkları, yazdırdıkları, okuttukları gömleklerin, duaların hayata geçirmek, günlük yaşantımızda zorlukları kolay hale getirmek için kullandığımız özel bir yöntemdir. Tahta zemin üzerine doğadan olması gerektiği için kağıt yıpranabilir, eskiyebilir, çürüyebilir ama tahta yanmadığı müddetçe enerjisini devam ettirdiği için özel olarak oraya yazılır. Hava, su, toprak ve ateş elementlerinin vefklerini de kullanarak, büyük koruma altına alarak kişiye özel vefkler yaparız ve Nigar arkadaşımız üzerine sanatını konuşturur. İki vav arası anahtar yaşam enerjisi ya da sizin istediğiniz bir görsel ama enerjisi yüksek, pozitif anlamda yüksek enerjisi olan sembollerle Evinize gelir ve hayatınızın değiştiğini görürsünüz. İflas eden arkadaşların iflasından kurtulduğunu, evliliği bozulan arkadaşların evliliğini toparladığını, ilişkileri bozulan, iş yerinde işi bozulan herkesin bir olumlu hayatla ilgili çözümlemeleri olduğunu biz vefklerle biliyoruz. Vefk çalışmalarının insan hayatına etkilerini biz olumlu olarak geri dönüşlerinden süreleri değişebiliyor. Kişilere göre 40 günde sonuç aldığımız, 6 ayda sonuç aldığımız, 8 ayda sonuç aldığımız durumlar söz konusu. O sizin üzerinizdeki negatif etkilerden kaynaklanan, kazdıkça dibinden arkasından başka şeyler çıktığı müddetçe onların temizlenmesiyle ilgili belki vakit alır ama mutlaka çözüme ulaştırır. Hayatınıza geçirmeniz, günlük yaşantınızda geçirmeniz, esmaları kullanmanız, bir kere kelimeler çok önemli. Hayatta en önemli şeylerden bir tanesi kelimelerdir. Kelimeler en büyük sihirlerdir. Frekans oluşturur, auranıza etki eder, çakralarınızı açar ya da kapatırsınız. Ben kendi hayatımdan buna o kadar çok örnek verebilirim ki. Hayatım boyunca bir kızım olsun istemiştim ve hep duam şuydu: Allah'ım bana bir kız evlat ver, başka hiçbir şey istemiyorum demişimdir. Ve belki de düşüklerim erkek çocuğu olduğu için yaşayamadı. Cahillik deyin, işte doğru isteyememek deyin, ama bunları bugün o kadar çok anlatıyorum ki hayatınızda doğru şeyler isteyin ve doğru kelimeleri kullanın diye anlatıyorum. İşimi kaybettim, eşimi kaybettim, evimi kaybettim ama çok şükür kızım yanımda. Pişman mıyım? Keşke analı babalı büyütmeyi dileseymişim. Belki bu şekilde olabilir ama bilgileri tam olarak bilmediğimiz zaman onlardan sorumlu değiliz. Şu andan itibaren öğrendiğinizden ötürü bunu dinliyorsanız mutlaka hayatınızdaki kelimeleri değiştirin. Yapamam, zaten olmaz ki demeyin. Mutlaka bir gün olur deyin. O an olmuyorsa o da sizin hayrınızadır. Belki olduğu zaman çok daha büyük negatifliklerle karşılaşacaksınız. Bunların hepsini hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Her şekilde doğru kelimelerle güzel şeyler isteyebilirsiniz. Ben çok para kazanırım. Ben çok sağlıklı olurum. Çünkü beyin çok farklı işliyor. Alt beyin ya da üst beyin ya da bilinçaltı, adına her ne derseniz deyin. Benim bildiğim kelimeler en büyük sihirlerdir. Doğru kelimelerle, doğru enerjilerle kesinlikle hayata güzel şeyler geçirirsiniz. Örneğin bir öğrencimin söylediği gibi, ya geçmişte küçükken hep diyordum ki anneme babama ben bakacağım.
Anneme babama benden başka kimse bakamaz. Ve kardeşlerim var diyor ama anneme babama ben bakıyorum. Zorlanıyorum, yardım istiyorum, yardım istemiyorlar. Çünkü geçmişte sözleşme imzalamışsın. Çünkü geçmişte sen bunu söylemişsin ve kayıt edilmiş. Başka hiç kimse bakamaz. Siz bakarsınız. Hayatınızda böyle örnekler o kadar çoktur ki. O yüzden kelimelerinizi değiştirin, hayatınızı değiştirin. Bugün kullanacağınız kelimeleri en az 7 ay sonra yaşamaya başlayacaksınız. 7 ayla 7 yıl arasında değişir bu. O yüzden doğru şeyler isteyin. Zengin mi olmak istiyorsunuz? Doğru kelimelerle isteyin. Sağlıkla yemek nasip etsin, gezmek nasip etsin diye isteyin. Biriktirdiğiniz parayı hastanelerde, doktorlarda harcamayın. Atıyorum bir Avrupa turunda, bir Doğu Anadolu turunda harcayın. O kadar önemli ki neyi kodlarsanız onu yaşarsınız. Ay kötü gün için para biriktireyim. İşte onu kötü günde harcarsınız, iyi günde harcamazsınız. O yüzden niyet ederek çok önemli. İşte bir kumbaranız varsa, bankada bir hesabınızda kenarda bir para tutuyorsanız, ben ev almak için, işte 2+1 ev almak için ya da işte Karşıyaka'da atıyorum, örnek veriyorum, deniz gören ya da çevresi evlerle kaplı olmayan, görüş açısı işte parka bakan bir ev. Bunları kodlarsanız inanın öyle evler alırsınız. Hiç zor değil. Çünkü Allah'a zor değil. Allah'ın hazinesinde o kadar çok ki bunların tekniklerini diğer videolarda zaten anlatacağım. Bu sadece bir size küçük anlatım ne yaptığımızla ilgili ama kelimeleriniz simya gibidir. Paraya da döner, kazaya belaya da döner. O yüzden doğru kelimeler kullanalım. Hayatımızı daha kolay hale getirelim. Bu çok önemli. Bunun dışında gökyüzüyle ilgili işte dolunaylar, yeni aylar, biz tüm çalışmalarımızı gökyüzüyle bağlantılı yapıyoruz. Örneğin dolunaydan yeni aya kadar olan kısımda yeni işe başlamayız. Bunu da örnekle söylemek istiyorum. Çünkü o işiniz küçülür. Asla büyütemezsiniz. Başlangıçlarınız çok önemli. Yeni aydan dolunaya kadar olan dönemde yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Dolunaydan sonraki yeni aya kadar küçülen evrede de bitirmek istediğiniz işleri yapabilirsiniz. İşte biriken işiniz neyse, borçlarınız mı birikti, onları ödemeye çalışın. Bu dönemde küçülerek gider çünkü mutlaka sonuç alırsınız. Teknikleri daha sonra açıklayacağım ama madem bu tanıtım, size küçücük bir tüyo vereyim. Paranızı Jüpiter saatinde çekin. Yıldız saatleri uygulamaları vardır. Orada Günde birkaç sefer Jüpiter saati gelir. Paranızın bereketli olmasını istiyorsanız, elinize geçecekse, bankadan çekecekseniz ya da işvereninizden alacaksanız, nasıl oluyorsa hayatınızdaki Jüpiter saatinde paranızı bereketlendirin. Jüpiter çoğaltan, büyüten, eskilerin deyimiyle müşteri saatidir. İyi işleri müşteri saatinde yaparlarmış eskiler. Şimdi de onun modern tanımı Jüpiter saati. Bu tarz minik şeylere dikkat ederek hayatınızda büyük gelişmeler sağlarsınız. Biz buradayız, bekleriz.